Evet arkadaşlar, sorumuzda x 9. dereceden kök içerisinde x üzeri 20'yi sormuş. Biz bunu üslü yazarsak, yani bizden istediği aslında x üzeri 20 bölü 9. Öyleyse logaritmik ifadede x'i nasıl yalnız bırakabilirdik? Burada taban yazılmadığı için tabanın 10 olduğunu biliyorum. Ok yay kuralını kullanırsam, yani şu x'i yalnız bırakmak için 10 1,35'i üssüne alıyordu. 10 üzeri 1,35 eşittir buradaki sayıya eşit oluyordu. Yani x'e. X'i bulduk. Şimdi bulduğumuz x'i burada yerine yazalım. 10 üzeri 1,35'in 20 bölü 9. kuvvetini alacağım. Üssün üssü alındığında üsler çarpılır. Yani 1,35 demek 135 bölü 100 demek. Bununla 20 bölü 9'u çarpmamız gerekiyor. 20 ile 100'ü sadeleştirdik 5. 5 kere 9 45. 135'i 45'e bölersek 3. Yani burası 10 üzeri 3 çıktı üsler çarpılırsa. 10 üzeri 3 demek cevabımız 1000 olmalı. Logaritma 3 tabanında 10 bölü logaritma 3 tabanında 2. Biz bu ikisi aynı tabanda olduğu için şöyle bir kuralımız var. Bu tabanları iptal edip aynı taban olduğu için biz bunu logaritma 2 tabanında 10 diye yazabiliyoruz. Artı bu da aynı şekilde logaritma 5 tabanında 6 bölü logaritma 5 tabanında 2. Şu 5'leri iptal edip logaritma 2 tabanında 6 yazabiliyoruz. Şimdi ikisi de bunların aynı tabanda oldu. Eğer birleştirirsek logaritma 2 tabanında 10 çarpı 6 yapacak. Yani bu da logaritma 2 tabanında 60'a eşit olmalı. Öncelikle arkadaşlar sorumuzda 1 bölü x yerine şu 1 bölü x yerine x üzeri eksi 1 yazarsak x üzeri eksi 1, bu eksi 1 başa çarpım olarak geçtiğinde bu eksiler gidecek ve geriye logaritma 10 tabanında x eşittir 3 kalacak. Hatta 3 virgüllü bir sayı. Daha sonra biz şunu biliyoruz. Logaritma 10'un 1 olduğunu biliyoruz. Çünkü 10 tabanında 11 burada yazılmadığı zaman tabanın 10 olduğunu biliyoruz. Logaritma 100'ün 10'un karesi olduğu için 2'ye eşit olduğunu biliyoruz. Logaritma 1000 olursa 3'e eşit olduğunu biliyoruz. Çünkü 10 üzeri 3 yazarsak. İşte logaritma 10.000 olursa da dörtlü bir sayı eşit olduğunu biliyoruz. Öyleyse bizim sayımız 3 virgüllü bir sayıysa demek ki logaritma kesinlikle 1000 ile 10.000 arasında bir şey olmalı. Bunlar da 1000 ile 10.000 arasında 4 tanesi. Fakat bu 3 basamaklı 997. Ancak 997 2 virgüllü bir sayı olursa, değil mi? Bu arada olursa 2 virgüllü bir sayı olursa logaritma 997 eşit olabilirdi. O yüzden cevabımız A olamaz.
Evet, sorumuzda bize logaritma 60 sorulmuş. O zaman 60'ı asal çarpanlarına ayıralım. 60 sayısı hangi sayıların çarpımından oluşmuştur? 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5. O zaman ben bunu logaritma 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5 diye de yazabilirim 60'ı, değil mi? 4 çarpı 15 60'ı verir. Logaritmanın tanımından ne biliyoruz? Buradaki çarpım durumundaki sayıyı toplama dönüştürebiliyoruz. Yani logaritma 2 artı, logaritma 2 artı, logaritma 3 artı, logaritma 5 diye toplamaya dönüştürebiliriz. Logaritma 2'nin a olduğunu vermiş bize. Logaritma 2 gördüğümüz yere a, logaritma 3 gördüğümüz yere b yazarsak logaritma 5 gördüğümüz yere ne yazacağımızı bilemiyoruz, değil mi? O zaman da şunu yaparız. Logaritma 5 yerine de logaritma 10 bölü 2 yazabilirim. Bölü de eksi diye parçalanıyordu. Logaritma 10 eksi logaritma 2 diye parçalanıyordu. Logaritma 10'un 1 olduğunu biliyorum. Logaritma 2'nin de a olduğunu vermiş. Demek ki logaritma 5 yerine de 1 eksi a yazmalıyım. A'lardan birisi gitti. Öyleyse geriye ne kaldı? A artı B artı 1 kaldı. Yani cevabımız A seçeneği olmalı. Bize logaritma 5 tabanında 7'yi vermiş x olarak. Neyi sormuş peki? Logaritma 35 tabanında 5'i sormuş. Şimdi şu 35'i 5 çarpı 7 yazabilirim ama bu tabandayken bunu parçalamak çok işime yaramaz. O yüzden bu 35 ile 5'i yer değiştirmem lazım. Yer değiştirdiğimde de ters çevrilir. Yani paydaya geçer. Logaritma 5 tabanında 35 işte böyle olur. Sonra 35'i 5 çarpı 7 diye yazarsak, şuradaki 35'i 5 çarpı 7 diye yazarsak, sonra onu da parçaladığımızda toplama dönüşüyordu. Logaritma 5 tabanında 5 artı logaritma 5 tabanında 7 diye toplama dönüştü. Logaritma 5 tabanında 5'in 1 olduğunu biliyorum. Logaritma 5 tabanında 7'nin de x olduğunu yukarıda bana vermişti. Öyleyse bize sorulan 35 tabanında 5, 1 artı 1 bölü 1 artı x. Cevabımız D seçeneği olmalı. Evet, bize fx fonksiyonu grafiğini vermiş. Önce fx fonksiyonumuzu yazalım. Fx fonksiyonu eşittir logaritma a tabanında x. Şimdi böyle grafik sorularında grafiğin üzerindeki noktalardan gidiyorduk. Mesela grafiğimiz hangi noktadan geçiyor? 1'e 0 noktasından geçiyor. Bu ne anlama geliyor? Fonksiyonda x yerine 1 yazarsam görüntünün 0 olduğu anlamına geliyor. Yazalım öyleyse. Fonksiyonda x gördüğümüz yere 1. O zaman logaritma a tabanında 1 eşittir 0. Evet, zaten taban ne olursa olsun logaritma 1 0. Bu nokta bize çok da bir şey kazandırmadı. Gelelim bu noktaya. Fonksiyonda hangi noktadan geçiyormuş fonksiyonumuz? 3'e eksi 1 noktasından. Yani fonksiyonda x yerine 3 yazarsak görüntünün eksi 1 olması gerekiyor. Yazalım fonksiyonda x yerine 3. O zaman ne olur? Logaritma a tabanında 3 eşittir eksi 1 olur. Burada ok yay yöntemini kullanırsak a eksi 1'i üstüne aldığında 3'e eşit olacak. Burada da 1 bölü a eşittir 3 yaptığına göre ters çevirirsek her iki tarafı a da 1 bölü 3'e eşit çıkar.
Demek ki fonksiyonumuz logaritma 1 bölü 3 tabanında x şeklindeymiş. Tamam. Şimdi bu fonksiyonda 1 bölü 7'nin görüntüsünü sormuş. Öyleyse x gördüğümüz yere 1 bölü 27 yazacağız. Logaritma 1 bölü 3 tabanında 1 bölü 27. Bunun sonucunu bulabilmek için burayı da burayı da 3'ün kuvveti şeklinde yazalım. Buraya 3 üzeri eksi 1, buraya da 3 üzeri eksi 3 yazalım. Buradaki üst başa çarpım olarak geçecek. Buradaki üst başa bölüm olarak geçecek. Şu şekilde eksi 3 bölü eksi 1 diye geçti. Logaritma 3 tabanında 3 1 olduğu için yazmayabiliriz. Eksi 3'ün eksi 1'e bölümü eksi 3 yapmalı. Yani cevabımız A seçeneği olmalı. Şimdi sorumuza logaritma 5 ve 7'yi vermiş. Logaritma 14'ü sormuş. Logaritma 14'ü öncelikle 5 ve 7 cinsinden yazabilir miyim diye düşünüyorum. Bakıyorum 2 çarpı 7 diye yazabiliyorum, değil mi? 2 çarpı 7 de çok da işime gelmiyor. Çünkü logaritma 2 çarpı 7'yi logaritma 2 artı logaritma 7 diye yazabilirim. Fakat şu 2'yi tekrar hani 2'yi vermediği için bunu 5 cinsinden yazmam lazım, şu logaritma 2'yi. Onu yapmak da mümkün. Logaritma 2 gördüğüm yere 10 bölü 5 yazarım. 10 bölü 5. 10 bölü 5 de parçalandığında eksi olarak parçalanıyor. Logaritma 10 eksi logaritma 5 diye parçalanıyor. Artı logaritma 7. Logaritma 10'un 1 olduğunu biliyorum. Çünkü burada görünmeyen bir taban var. 10 tabanında 10 1'e eşit. Logaritma 5'in a olduğunu biliyorum. Verilmiş soruda logaritma 7'nin b olduğunu biliyorum. Öyleyse cevabımız 1 eksi a artı b, E seçeneğinde aynısı var. İfademizde arkadaşlar her iki tarafın ln'ini alarak soruyu çözebiliriz. Burada x üzeri ln x aynen yazıyorum. Burada da e üzeri 15 artı ln x kareyi aynen yazıyorum. Ne yapıyorum bakın. Şöyle şu tarafı başına bir ln ifadesi ekliyorum. Bu tarafın da başına bir ln ifadesi ekliyorum. Yani her iki tarafın ln'ini aldım. Şimdi logaritmik fonksiyonlarda şuradaki üst başa çarpım olarak geçiyordu. Başa çarpım olarak geçerse ln x olur. Yanında da ln x olur. Bir de kendisi var tabii. Yine buradaki üst başa çarpım olarak geçebilir. O zaman parantez içerisinde 15 artı ln x kare çarpı ln e oldu. Şimdi ln'in tabanı e olduğu için e tabanında e 1'e eşit. Yani buraya e yazabiliriz. Buradaki ln x yerine de a yazarsak soruyu ikinci dereceden bir denkleme dönüştürmek için şöyle şuraya not alalım. Ln x gördüğümüz yere a yazıyoruz. O zaman burası a kare oldu. Karşı tarafta 15 var. Sonra bu iki başa çarpım olarak geçerse 2 çarpı ln x. Ln x'te de a demiştik. Daha sonra 2a'yı ve 15'i karşıya eksi olarak atarsak a kare eksi 2a eksi 15 eşittir 0 ikinci dereceden denklemini elde ederiz. Çarpımları eksi 15'i veren eksi 3 artı 2, pardon eksi 5'e Eksi 5'e artı 3. Toplarsak da eksi 2'yi veriyor. A'ya A diyelim. Öyleyse A'ya 5 çıkar ya da eksi 3 çıkar. A'ya 5'tir ya da eksi 3'tür. Neye biz A demiştik? Ln x'e. Şimdi getirelim ln x'i 5'e eşitleyelim. Buradaki taban e olduğu için ok yay yöntemine göre e üzeri 5 buradaki sayıya eşit olmalı. Yine a gördüğümüz yere ln x yazıp tabanımıza e deyip yine ok yay yöntemini kullanırsak x eşittir e üzeri eksi 3 yapar. Sonra x değerlerinin çarpımı e üzeri 5 ile e üzeri eksi 3'ü çarparsak üstler toplanır. Bu da bize e kareyi verir. Yani cevabımız D seçeneği olmalı. Evet, sorumuzda arkadaşlar a eksi b'yi bularak başlayalım bence. Peki a eksi b'yi nasıl bulabiliriz? A'yı zaten yukarıda vermiş. Yazalım a yerine logaritma 3 tabanında 45'i direkt yazdım. Peki b'yi bulmayı biliyoruz. Üstel fonksiyonlarda üssü yalnız bırakmak istiyorsak bu 3 karşıya logaritmanın tabanı olarak geçiyordu. Yani b eşittir logaritma 3 tabanında 15'e eşit. Bunu da getirip buradaki b yerine yazalım. Logaritma 3 tabanında 15. İkisinin tabanları aynı olduğu için bunlar birleştirilebilir. Logaritma 3 tabanında. Ama aradaki işaret eksi olduğu için bölüm olarak birleştirilecek. Yani 45 bölü 15 olacak. 45 bölü 15 de zaten 3'e eşit. Logaritma 3 tabanında 3'te 1'e eşit. Şimdi logaritma a eksi b'yi 1 bulduğumuza göre bize sorulan logaritma 3 tabanında a eksi b. Yani logaritma 3 tabanında 1'i soruyor bize. Logaritmanın tabanı ne olursa olsun logaritma 1 0'a eşitti. Öyleyse cevabımız Adana olmalı. Şimdi bu sorumuz logaritmadaki ok yay kuralı ile ilgili. Şöyle bir hatırlatalım ok yay kuralımızı. Logaritma x tabanında veya a tabanında x eşittir y ise bu a y'yi üstüne aldığında, yani a üzeri y olduğunda buradaki x'e eşit oluyor idi. Kural bu. Bununla ilgili bir soru. Şimdi en başta şu logaritma, en dıştaki logaritmanın tabanından başlayacağız. Bu 16. Eğer 3 bölü 4'ü üstüne alırsa, yani 16 üzeri 3 bölü 4 olursa işte şuradaki sayı eşit. Buranın tamamına eşit. Logaritma 2 tabanında kök içerisinde 2x eksi 1 eşit. Önce şu 16 üzeri 3 bölü 4'ü bir kenarda bulalım. Ben 16 yerine 2 üzeri 4 yazabilir miyim? Yazabilirim. Daha sonra üssün üssü alındığında üsler çarpılırsa 12 bölü 4 veya 4'ler sadeleşti. 2 üzeri 3'e eşit. Yani burası aslında 8'miş. Şuraya 8 yazabiliyoruz. Şuraya 8 yazabiliyoruz. Şimdi ok yay yöntemini tekrar kullanalım. 2 eğer bu 8'i üstüne alırsa, 2 üzeri 8 olursa şuradaki sayı eşit olacak. Yani kök içerisindeki 2x eksi 1 eşit olacak.
Burada da kökten kurtulmak için her iki tarafın karesini alabilirsiniz. Kare kökten kurtulmak için hem bu tarafın karesini hem de bu tarafın karesini alırsanız eşitlik bozulmaz. Bu tarafın karesini aldığımızda kök kalkar. 2x eksi 1 olur. Bu tarafın karesini alırsak üstler çarpılır. 2 üzeri 16 olur. Daha sonra x'i yalnız bırakmak için eksi 1'i karşıya gönderdim. 2x eşittir 2 üzeri 16 artı 1 oldu. Tabii ki bu ikisi toplanamaz. Böyle kalır. Sonra x'i bulabilmek için her iki tarafı 2'ye bölersek x eşittir 2 üzeri 16 artı 1 bölü 2. Yani cevabımız C seçeneği olmalı. Sorumuzda 3 üzeri 1 eksi logaritma 3 tabanının x'i şöyle yazabilirsiniz. Biliyorsunuz üstler tabanlar aynıysa bölme işleminde üstler çıkartılır. 3 üzeri 1 bölü 3 üzeri logaritma 3 tabanında x diyebiliriz. Çünkü burada bölme işlemi yapıldığında üstler çıkartılacak. Birden logaritma 3 tabanında x, yani bunun aynısını verecek. Daha sonra buradaki 3 ve logaritmanın tabanı 3 aynı olduğu zaman şöyle bir kuralımız var. Logaritma a üzeri logaritma a tabanında b'de. Eğer şu sayıyla şu sayı aynı olursa burası direkt b'ye eşit oluyor. Yani bunlar birbirlerini götürüyorlar. Dolayısıyla burada da hem 3 aynı hem de logaritmanın tabanı aynı. Dolayısıyla burası sadece x'e eşit olacak. Sorumuz şöyle bir soruya dönüştü. 3 bölü x eşittir 1 bölü 12. Yap içler dışlar çarpımını. X'i buradan 36 bul. Cevabımız E seçeneği olmalı. Şimdi öncelikle x'i düzenleyelim. Logaritma 8 tabanında 3 yerine logaritma 3 tabanında 8 dersek burası 1 bölü x olacak. Çünkü bununla bunu yer değiştirdiğimizde sayı ters çevriliyordu. Biz eşittirin karşı tarafını ters çevirdik. Sonra buraya da ben 2 üzeri 3 diyebilirim 8 yerine. Logaritma 3 tabanında 2 üzeri 3 eşittir 1 bölü x. Bu 3 de başa çarpım olarak geçerse şuraya çarpım olarak geçer ve her iki tarafı 3'e bölersek o zaman logaritma 3 tabanında 2'yi 1 bölü 3x bulmuş oluruz. Geçelim diğerine. Logaritma 125 tabanında 9. 125'i 5 üzeri 3 diye yazsak, 9'u da 3 üzeri 2 diye yazsak eşittir y. 2 başa çarpım olarak 5'in üzerindeki 3 de başa bölüm olarak geçse 2 bölü 3 çarpı logaritma 5 tabanında 3 eşittir y. Daha sonra her iki tarafı 3 bölü 2 ile çarpıp şu 2 bölü 3'ten kurtulalım veya her iki tarafı 2 bölü 3'e bölelim ki logaritmik ifade yalnız kalsın. Buradan da logaritma 5 tabanında 3 eşittir. Y'yi aynı alıp 2 bölü 3'ü ters çevirip çarparsak 3y bölü 2'ye eşit oldu. Şimdi gelelim logaritma 5 tabanında 32'yi bulmaya.
Şimdi bunların ikisini çarparsak taraf tarafa, yani logaritma 3 tabanında 2 ile logaritma 5 tabanında 3'ü çarparsak 3y bölü 2 ile 1 bölü 3x'i çarpmış oluyoruz. Şuranın sonucu arkadaşlar, şu 3'ler birbirini götürecek ve logaritma 5 tabanında 2 yapacak. Buradaki 3'ler de birbirlerini götürecek. Burası da y bölü 2x yapacak. Ama bizden istediği ne? Bizden istediği logaritma 5 tabanında 32, yani 2 üzeri 5. 5 de başa çarpım olarak geçerse bizden istediği 5 çarpı logaritma 5 tabanında 2. Biz logaritma 5 tabanında 2'yi y bölü 2x bulmuştuk. Öyleyse 5 ile y bölü 2x'i çarparsak cevabımız da 5y bölü 2x olur. Yani E seçeneği. Sorumuzda bu tarafta logaritma 2 var. Bu tarafı da logaritma 2 yapabilirim. Öyleyse bu 4 yerine 2 üzeri 2 yazıyorum. Bunun üzerinde 2 başa çarpım olarak geçiyor. Bu da yukarıya üst olarak geçebilir. Yani şunu buraya 1 bölü 2 olarak alabiliriz. Öyleyse nasıl bir şeye dönüştü? Logaritma 2 tabanında logaritma 4 tabanında x eşitliğin sol tarafı. Sağ tarafında ise logaritma 2 tabanında parantez içerisinde logaritma 2 tabanında x'in üzerine 1 bölü 2 gelmiş oldu. Şuraya 1 bölü 2 gelmiş oldu. 1 bölü 2. kuvvetin karekökü olduğunu biliyoruz. Bir de her iki taraf logaritma 2 olduğu için bunları sadeleştirdim. Geriye kalan şey, buradaki 4'ü de yine 2 üzeri 2 diye yazarsak logaritma 2 üzeri 2 yazıp 2 ile başa çarpım olarak geçirebiliriz. Burada ise karekök içerisinde logaritma 2 tabanında x kaldı. Şimdi ne yapabiliriz? Kökten kurtulmak için her iki tarafın karesini alsak burası 1 bölü 4 olur. Burası ise logaritma 2 tabanında x'in parantez karesi olur. Burada kök kalkar. Logaritma 2 tabanında x olur. Logaritma 2 tabanında x'e a desek soruyu ikinci dereceden bir denkleme dönüştürmek için. Logaritma 2 tabanında x'e eğer a dersek o zaman eşitliğin sol tarafı a kare bölü 4. Eşitliğin sağ tarafı ise a yaptı. İçler dışlar çarpımı yaptık. A kare eşittir 4a oldu. 4a'yı bu tarafa geçirdik. Kökleri sadeleştirmemek için. Bu taraf 0 oldu. Öyleyse a parantezini aldığımızda ya a 0'dır ya da a 4'tür. Logaritma 2 tabanında x 0'a eşit olsa 2 üzeri 0 x, yani x eşittir 1 çıkmış oluyor. Veya logaritma 2 tabanında x eşittir 4 olsa x eşittir 2 üzeri 4 olmuş oluyor. Yani 16 olmuş oluyor. Öyleyse cevabımız 16 olmalı. Peki burada x neden 1 olamaz? Çünkü ben burada x yerine 1 yazdığımda logaritma 1 tamam burası 0 ama logaritma 2 tabanında 0 olamaz değil mi? Bu tanımsız olur. O yüzden 1'i direkt buradan eliyoruz.
Öncelikle bize sorulan logaritma 5 tabanında 70'i logaritma 2 tabanında yapalım. Logaritma 5 tabanında 70 eşittir. Logaritma 2 tabanında 70 bölü logaritma 2 tabanında 5 diye parçalanır. Sonra 70'in çarpanlarını biliyoruz biz. 2 var, 5 var ve 7 var. Öyleyse ben bunu logaritma 2 tabanında 2 yani 1 artı logaritma 2 tabanında 5 artı logaritma 2 tabanında 7 diye parçalayabilirim. Paydamızda da logaritma 2 tabanında 5. Yani benim logaritma 2 tabanında 5'i elde etmem gerekiyor yukarıda verilen ifadelerden. Bir de logaritma 2 tabanında 7'yi elde etmem gerekiyor. Bunu elde etmek kolay. Çünkü ben burayı 2 üzeri 2 yaparsam 2 başa çarpım olarak geçecek. Ve daha sonra her iki tarafı da 2'ye bölersem logaritma 7 tabanında 2 eşittir a bölü 2 olacak. Bu bir kenarda dursun. Ama bizde burada 2 tabanında 7. Ters çeviririm, 2 bölü a yaparım. Geçelim diğerine. Logaritma 2 tabanında yapmak için öncelikle logaritma 8'i 2 üzeri 3 yazıyorum ve 3 başı çarpım olarak geçiyor. Daha sonra her iki tarafı 3'e bölüyorum. Logaritma 2 eşittir b bölü 3 yaptı. Sonra burada görünmeyen 10 var. Bu 10 ve 2'yi yer değiştirirsem, yani logaritma 2 tabanında 10 yaparsam o zaman burada ters çevrilir. Pay ve payda 3 bölü b olur. Logaritma 10'u da 2 tabanında 10'u da 2 çarpı 5 diye ayırırsam logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 5 3 bölü b. Şurası 1 yapacak. 1'i de karşıya eksi 1 olarak gönderdim. Logaritma 2 tabanında 5 eşittir 3 bölü b eksi 1. Payda eşitlersek 3 eksi b bölü b yaptı. Şimdi bunları gelip yerleştirmesi kaldı. Eşittir diyelim. 1 artı dedik. Logaritma 2 tabanında 5. İşte burada bulduk. 3 eksi b bölü b. 3 eksi b bölü b. Artı logaritma 2 tabanında 7. 7 tabanında 2 a bölü 2 ise 2 tabanında 7 de 2 bölü a'dır. Geldik paydamıza. 2 tabanında 5. 3 eksi b bölü. Burası b olacaktı. Şuraya a yazmışım. Burayı da düzeltiyorum. Burası da b. Sonra bunların hepsinin paydasını AB'de eşitliyorum. Burayı A çarpı B ile genişleteceğim. Burada 1 var. Burayı A ile genişleteceğim. Burayı da B ile genişleteceğim. O zaman A çarpı B artı 3A eksi A çarpı B artı 2B olur. İkisinin paydası da A çarpı B olur. O zaman bunun da paydasını A çarpı B yapalım. Paydalar gitmiş olsun. 3A eksi AB yaptık. A çarpı B'ler gitti. Şuradaki A çarpı B'ler de gitti. Yukarıda 3A artı 2B kaldı. Aşağıyı da A parantezine alırsam 3 eksi B kalacak.